Gömleğinde lekelenmiş. Göbek kısmında daha çok bir yağ birikim görünüyor ölçü olarak. Belimizin. Obezite tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde ve ilimizde de hızla artan bir hastalık maalesef. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre de zaten en çok ölüm olan 10 tehlikeli hastalıklardan bir tanesi. Özellikle pandemiyle beraber eve kapanmalar arttı, yeme içmeler arttı, dışarıda geçiren vakit azaldığı için, hareketlilik azaldığı için kilo artışı söz konusu. Bu oranda da %50'ye yakın bir artış var. Özellikle Batman'da son 2 ayda gelen talep çok fazla. Daha fazla kilo problemi olan kişiler arttığı için diyete, ondan sonra zayıflamaya olan eğilim daha da arttı. Özellikle bu süreçte hızlı zayıflamak isteyen kişilerin ilk başvurduğu yollardan bir tanesi de internette satılan zayıflama ilaçları, zayıflama çayları. Bu örnekler çoğaltılabilir. Bunlar da tamamen güvenilir değil, yanlış bir uygulama. Kişinin ilk başta kendisini bilmesi, kendi sağlık durumuna ve özellikle uygun bir program yapması gerekiyor. Hızlı bir sihir değneği bulmak, aramak yanlış. Çünkü bir anda gelmeyen bir şeyin bir anda gitmesi de mümkün değil. Biraz daha zaman ve çaba istiyor. Bu dönemde özellikle bu talep artmakla beraber kişilerdeki sağlık problemleri de yine aynı şekilde artıyor. Çünkü internette satılan ya da merdiven altında satılan bu ilaçlar, zayıflama çayları, bitkisel ürün diye tanıtılan diğer ürünler daha çok kişinin tokluk metabolizmasına etki ederekten biraz daha mutluluk hormonunu arttırmakla beraber kişi biraz da tok sağlıyor. Bu da kişilerin biraz daha kilo vermesine evet katkıda bulunuyor. Ama etiketlerinde yazılmasa dahi içlerindeki bulunan kimyasal maddeler nedeniyle, etkenler nedeniyle özellikle sibutraminin maddesinin olması kişinin daha hızlı kilo vermesini sağlıyor ama aynı zamanda sağlığına etki ediyor. Kalp, özellikle başta kalp olmak üzere tansiyon, böbrek, karaciğer gibi organları işlevini bozuyor ve ölüme kadar giden vakalarımız da maalesef var. Olduğumuz kilo, normal olmamız gereken kilonun biraz daha üzerinde. Daha sağlıklı bir yaşam için bu kiloyu biraz daha düşürmemiz gerekiyor.